Evet. Merhaba Hakan Bey.
Merhabalar Zübeyde Hanım.
Ben oğlum için aradım.
Hı hı.
Tamam.
Şu an birinci sınıfa gidiyor.
Evet.
Öğretmeni de aynı şeyi gözlemledi. Evde de biz aynı şeyi gözlemliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Okulda yani sınıfta hiç ders dinlemiyor gibi bir durumu var. Hep başka şeylerle ilgileniyor.
Hı. Evet.
Biz de evde bir soru sorduğumuzda mesela çalışma masasında masanın üstünden çıkıyor, evin bütün her tarafını dolaşıyor. Tekrar geliyor. Ancak öyle cevap ya alabiliyorum ya alamıyorum.
Evet. Hı hı.
Öğretmen de sınıfta da aynı şekilde olduğunu, derste hiçbir şekilde dinlemiyor gibi gözüktüğünü ama sorulan bütün sorulara da cevap verdiğini söylüyor.
Evet. Evet.
Dersleri nasıl peki?
İyi, başarı oranı yüksek.
Evet. Kaçıncı sınıf dediniz mi?
Birinci sınıf. Ama ben bir harfi evde yazdıramıyorum ya da bir şey sorduğum zaman hani görmüyor mu diye göz doktoruna da götürdüm.
Birinci. Evet.
Acaba hani görmesiyle beyninin arasında bir irtibat mı yok diye düşünmeye başladım artık.
<laughs> Evet.
<laughs> Kıyamam size.
Şimdi
<laughs> Anne olmak böyle bir şey. <laughs> Evet.
evet. Zübeyde Hanım'ı öncelikle kutluyorum. Sorumluluk sahibi bir anne. Yani hani arayıp bu konuyla ilgili çözüm araması, çözüm istemesi, talep etmesi de çok güzel. Şimdi tabii okulun başında olduğumuz için bu ve buna benzer durumları Zübeyde Hanım ileride de yaşayacak. Yani hani bir olaya bakıp genellememek gerekiyor. Ama biraz programımızın başında ifade ettiğim görsel dikkat ve işte işitsel dikkat. Şimdi görsel dikkatte eğer onunla ilgili etkinlikler, aktiviteler, çalışmalar yapılmışsa çocuğun görsel dikkati iyi oluyor.
Hı hı.
En basitinde mesela Elif Hanım ve Ali Usta'nın görsel dikkatinin iyi olması gerekiyor.
Benim hepsinin bu taraftan çocukları dinliyorum.
İşlerin <laughs> evet.
Ali Usta'yı takip etmeye çalışıyorum.
Evet.
Elif Hanım'a bakıyorum.
Müzisyen arkadaşların da yine işitsel dikkatlerinin çok iyi olması gerekiyor.
Hı hı.
Biz bunu eğer bununla ilgili bir durum olumsuzluğu fark ettiysek Zübeyde Hanım bununla ilgili uygulama egzersizler yapacak. Yani hani ona küçük küçük öyküler okuyacak. Ondan tekrar bu okuduğu öykülerden kısa özetlemesini isteyecek, anlatmasını isteyecek. Yani bu bir sayfalık öyküden ziyade bir cümleyle başlayabiliriz. Cümleyi tekrar edelim. Tekrar öğrencimiz tekrar etsin. Sonra iki cümle, bir paragraf, bir sayfa. Sonra 3-5 sayfayı okuyalım. 3-5 sayfada anlattığını anlatsın bize. İşitsel dikkat.
Hı hı.
Yani ve işte küçük küçük bununla ilgili sorumluluklar verelim. Yani onun işitsel yönünü geliştirelim. Diğer noktada da yine özellikle kitabımız çoğunlukla görsel dikkatle ilgili uygulama egzersizler var. Yani öğrencinin aslında sınavlarda yani ben normalde 42 yazıyordu ama 24 işaretliyor mesela.
Onların iç sayfalar evet çok ilginç, ilginç. Hı hı.
Cevabını 42 buluyor. Yine aynı şekilde ulaşılamaz diye aslında görmedim. Yani ulaşılmıştır diye okuyor. Ulaşılır ile ulaşılamaz arasında çok ciddi bir fark var.
Şimdi kitap deyince biraz gözü korkuyor olabilir izleyicilerimizin.
Evet,
Oysa kitaptaki sayfalar arasında gezdiğimiz zaman bakın şöyle.
evet kitap tamamen görsel dikkati artıran ve bu konuda sınavda gördüğü yazılı olan bilgiler ile Gerçekte yine aynı şekilde istenen bilgilerin uyuşması noktasında öğrencinin özellikle üç boyutlu düşünebilme, yorum yapabilme, sentez ve buna benzer becerilerini geliştiren çok önemli bir kaynak, önemli bir kitap.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Önceliğimiz, yani biz velilere okullarda seminer vererek bu konuda dikkat nedir?
Seminerleri velilere mi veriyorsunuz?
Tabii ki seminerde okullarda talep eden okullara gidip velilere bu noktada dikkati artırma, duygusal zekayı geliştirme, dikkat okullarımızda hayır, ücretsiz seminer veriyoruz.
Bu talep ücrete bağlı mı? Hı hı.
Türkiye genelinde isteyen okullarımız bu konuda bizden çocuğun başarısına dikkat ve odaklanma ve duygusal zekanın gelişimi ile ilgili seminer isteyebilirler. Gidip bu okullarımıza öncelikle velilerimize bu seminerleri veriyoruz. Akabinde yani önceliğimiz şu. Yani dikkat nedir? Dikkat dağınıklığı nedir? Bazen şu olabiliyor. Dikkat eksikliği ve dikkat dağınıklığı yok da bilgi eksikliği oluyor. Veli ya çocuğum harika, mükemmel, çok iyi, çok zeki bir çocuk ama hocam dikkat eksikliği var diyebiliyor. Ama öğrenciyle görüştüğümüzde veya bu konuyu tam detaylı bir şekilde anlattıktan sonra veli şunu söylüyor. Evet, yani dikkat eksikliği olabilir ama diğer noktada bilgi eksikliği de var. Yani ilk etapta dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği nedir? Onu net olarak anlamamız gerekiyor. Akabinde bunu nasıl geliştirebiliriz? Dikkat dağınıklığı nasıl ortadan kaldırabiliriz? Veya nasıl azaltabiliriz? Yoğunlaşma süresi nasıl artırabiliriz? Duygusal zekasını nasıl geliştirebiliriz? Özellikle duygusal zeka çok önemli bir konu.
Duygusal zeka beş parmakla gelişmez mi?
<laughs> Evet, her zaman geçerli olur.
Evet, otur bakayım ders. Beş parmakla otur dersini çalış falan, böyle en etkili yöntem mi acaba?
Evet. Evet.
Pınar Kocaöz merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz. İstanbul nasıl?
İyi, güzel, biraz soğuk.
Soğuk mu? Bursa'da öyle.
Evet.
İzliyor musunuz Ali Ustam? Bakın harika, çok çabuk yapılabilecek yemekler hazırlıyor.
Evet, ben daha çok Hakan Bey'e odaklandım.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi söz konusu çocuklar. Aslında Ali Bey de Hakan Bey'e odaklandı. Elif Hanım da biliyor musunuz? Reklam arasında onların da çocuklarıyla ilgili sorular vardı ve onları yönlendirdiler.
Evet.
Öyle değil mi Ali Baba?
Evet. Evet.
Vallahi çocuklar söz konusu olunca Hakan...
Benim oğlum da var. Birinci sınıfa gidiyor. O da çok dikkatsiz. Okuduğu şeyleri 3 dakika sonra unutuyor. Annesi ve ben artık çileden çıkıyoruz.
Ay, beş parmak, beş parmak.
Özellikle de annesi.
Siz Hakan Bey değil bana bakın. <laughs> Beş parmak.
Çözüm değil ama.
Değil tabii ki.
Çözüm değil. Şiddet iyi bir şey değil.
Olur mu öyle şey? Allah korusun.
Evet.
İzleyicilerimiz de çok iyi anlıyorlar. Onun tersini yapıyoruz. Öyle bir şey mümkün değil.
Muhakkak. Muhakkak espri yaptığınızı biliyorlar.
Buyurun efendim, dinliyoruz.
Benim de 8 yaşında bir oğlum, bir kızım var, ikizler.
Hı hı.
Şu anda ikinci sınıfa gidiyorlar. Kızım beni dinliyor, her şeyi istediğim gibi yapıyor. Ama oğlum çok hareketli. Deminceki bayanın dediği gibi aynen birinci sınıfta kendi çapında sınıfın içinde koşuyordu. Ben önce kızımdan okuma yazmaya başlatmaya çalıştım.
Evet. Hı hı.
Kızımı öğretirken baktım oğlum öğrenmiş.
Ama yani ona daha çaba göstermeden o hafızayı almıştı.
Evet.
Ama şimdi ikinci sınıfa geçtiler. Toplama, çıkarma, işte ikili, üçlü, dörtlülere geçtik.
Hı hı. Evet.
İlk başlarda eldeleri unutuyor. Şimdi ayrıntıya giriyorum ama ben yaşadığım problemi anlatıyorum çocuğumla.
Evet. Tabii ki Pınar Hanım, buyurun.
Eldeleri unutuyordu. Şimdi mesela toplamayı çıkarma, çıkarmayı toplama yapıyordu.
Evet.
Matematikte iyi. Şimdi süper yapıyor. Toplamayı çıkarmayı, aynı şeyi çarpmada, bölmede başladık.
Evet. Hı hı.
Acaba ben mi çok sabırsızım, onun öğrenmesini bekleyemiyorum.
Evet.
Mesela bir problem çözecek.
Hı hı.
İşlem doğru, üçlü işlemse doğru.
Evet.
Ama orada 65 yazacağına bir bakmışım 25 yazmış.
Hı hı. Evet.
Tabii siz...
Mesela bir semte gidiyoruz. Bir kere o adrese gittik.
Hı hı.
Oradan geçerken aa biz buraya gelmiştik diyor. Onu hatırlıyor.
Evet.
Dikkati var. Ama eğer ders çalışmak istemiyorum diyorsa ben ona hiçbir şey yaptıramıyorum ve hepsini yanlış yapıyor.
Hadi bakalım cevap gelsin.
Şunu söyleyeceğim bir de,
Ne diyecek?
Evet.
ama anne ders yapalım dediği zaman da hepsinde doğru cevap alıyorum.
Çok kısa ama.
Evet. Aslında görsel hafızası çok iyi. Yani bir de ilgi duyduğu, sevdiği çalışmalara yoğunlaşabiliyor, dikkatini artırabiliyor. Akabinde yani gördü, <laughs> evet, gördüğü, evet işte kitabımızdaki olay da bu.
Kıza öğretene kadar oğlan farkında olmadan öğrenmiş.
Yani biz velilere onu anlatıyoruz ve kitaptaki uygulamalar da aynı şekilde veliler de çocuklarını evde öğretebiliyorlar.
Hı hı.
Kitapta yani yazılan, özellikle olan sınavlarda olan bilgi ile isteneni örtüştürebilmeli. Yani hani orada işte ifade yani 65 veya işte 45 yazıyor ama sınavda istenen mesela 54. Bu noktada işte bu görsel dikkattir. Bu nedir? İnsanlar biliyorsunuz her şey doğduktan sonra öğreniyor. Biz her şey doğduktan sonra öğreniyorsak dikkati yönetimi, dikkat yönetim bilincini, dikkatimizi artırmayı da bu noktada geliştirebiliriz, öğrenebiliriz. Ve dikkat yönetimi mutlaka her çocuğa öğretilmeli. Ve şu an gerçi öğrencimiz daha ikinci sınıfta, bu noktada belki Pınar Hanım bazı olayları büyütebilir. Çünkü velilerimiz bazı noktalarda çok üzerinde duruyorlar, çok fazla büyütebiliyorlar. Ama sonuçta bir sorun varsa tabii ki güzel bir olay eğilmiş, bu noktada bir çözüm arıyor. Bu alanda yani görsel dikkatini artırmaya dayalı uygulama egzersizler yapabilir. Yani kitabımız evet,
Neler olacağıyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapabilir miyiz? İşte egzersizlerde.
egzersizler, yani hani egzersizleri şunu yapabilir. En basitinde şöyle söyleyeyim. İşte bir sayfaya tek haneli ve çift haneli sayıları yazsın ve o sayıları kısa sürede açıp kapatıp yan tarafa aynı sayıları yazmasını istesin.
Veya birer kelime yazsın. O kelimeleri kısa süre içerisinde bir kart yardımıyla veya parmağıyla açıp kapatsın. Tekrar kızından veya oğlundan yazmasını istesin.
Oyunla öğrenme galiba bu.
Evet, kısa süreli bir çözüm olur bu. Yani ve devamında akabinde gördüğü şey, yani şunu bilinçaltına şunu vermeli. Yani ben o kelimeyi, o sayıyı, o rakamı o anda görüp akabinde istendiği zaman yazabilmeliyim.
Hı hı.
Tekrar cevabını verebilmeliyim diye beyninde program oluşturacak.
Şimdi duygusal zekaya geleceğiz ancak Ali Bey'in söylediği, Ali Baba'nın söylediği de ilginç bir şey ki aynı durumda olan mutlaka onlarca şu an izleyen vardır.
Evet. Evet. Hı.
5 dakika sonra öğreniyor ama unutuyor.
Evet.
Ezberlemiyor. Önce siz konuyu bir özetleyin, ondan sonra reklam arasında söylediğinizi.
Dediğim gibi reklam arasında konuştuğumuz gibi birinci sınıfa gidiyor benim oğlum.
Evet. Hı hı.
Öğretmeni ders veriyor. Annesi ders yaptırıyor. Ben ders yaptırıyorum. Fakat okumuş olduğu, yapmış olduğu şeyleri bir dakika sonra veya yarım dakika sonra unutuyor.
Evet. Evet.
Aklı sürekli başka yerlerde. Vücutunun her yeriyle uğraşıyor. <laughs> İşte ayağıyla uğraşıyor, eliyle uğraşıyor, kafasıyla uğraşıyor,
Evet. Evet.
<laughs> Çok tatlıdır ama ya.
ağzıyla uğraşıyor, kulağıyla uğraşıyor. Bir şeylerle uğraşıyor muhakkak.
<laughs>
Yani onu da aslında hani tabii sorumluluk dediğimiz bir olay var. Yani o esnada ders yapmam gerekiyor veya hani o esnada bir sorumluluğum var. O düşünceye sahip olmadığı için bir de yaş itibariyle yani hani ona söylenen şeyler çok <laughs> kayda değer bilgiler değil. Yani öğrensem de cevap versem de çok önemli değil <laughs> şeklinde.
Zaten o dönem o kadar tatlı oluyorlar ki okulda yeni
Evet. Evet.
Evet.
açıldı. Ben oğlumun o dönemini hatırlıyorum. Ne karnının açlığı geçerdi ne çişi biterdi.
Evet.
Yani derse oturduğumuz andan itibaren ya tuvalete gitmek isterdi ya karnım acıktı zannederdi uzaklaşsın diye.
Evet. Evet. Yani Ali Bey şöyle, evet.
Ama geçtiğimiz sene öyle değildi. Ana sınıfına gidiyordu. Çok dikkatliydi.
Hı hı.
Her şeyi öğrenmek için can atıyordu, hevesleniyordu, bilmem ne yapıyordu ama bu sene öyle değil.
Şimdi evet. Evet. Şimdi işin püf noktası şu ve özellikle izleyen seyircilerime de şunu ifade etmek istiyorum. Yani ilgi çocukların amacı, temel amacı ilgi çekmektir. Yani hani orada sizin ilginizi çekme adına belki söylenen şeylere cevap vermeyebilir o esnada. Ama siz sorduğunuz her sorunun cevabını aldığınız andan itibaren ona ilgi gösterin. Yani işte öpün, kucaklayın vesaire, ilgili olduğunuzu hissettirin. Akabinde hep şu olacaktır. Söylediğiniz her sorunun cevabı sizin ilginizi çektiğini bildiği için verecektir. Aynı şekilde yani Pınar Hanım'a da onu tavsiye ediyorum. Burada çocuklar hani anne babalar, çocuklar bazı nokta başarısız oldu demeyeyim de başarı seviyeleri düştüğü zaman ilgi gösterirler. Akabinde çocuk başarılı olduğunu düşünür. Daha fazla yani derslerde kopmaya başlar. Derslere yoğunlaştığı, bir şeyleri öğrenmeye başladığı andan itibaren ilgi gösterirsek derslere olan ilgisi artacaktır. Yani çocuğa ilgi gösterme. Yani bu bir ödül olabilir, ödül verebiliriz. Yani bir hediye verebiliriz. Tabii ödül de <laughs> bazı sınırı aşılabiliyor. Ya akabinde şunu diyor, anne diyor işte şunu verirsen şunu yaparım. Bak yemeğini yersen seni şuraya götürürüme dönüyor. Yani bu çok fazla rüşvet eşeğe dönmeden, olayı abartmadan O esnada ilgi gösterdiğinizi hissettirirseniz ve bunu algılarsa çocuğumuz akabinde sizin ilginizi, çevrenin ilgisini çekmek için ciddi anlamda başarı oranını artıracaktır. Yani hani böyle bir yöntem deneyebilirsiniz.
Evet.
Bu da önemli.
Peki. Evet. Teşekkür ediyoruz. Bu arada bir diğer taraftan Elif Hanım'ı da kaçırmak istemiyorum. Sizin konuyla ilgili sorunuz var mı?
Çok. <laughs>
Aa, çok. O zaman tamam. <laughs> Bir tanesi sadece.
Bir tane tabii. Biraz önce ben de reklam arasında bahsettiğim gibi oğlum da benim bu aralar mesela havlu kağıt. Kapıdan dışarı çıkıp <coughs> havlu kağıt gerekti. Getirir misin diyorum, gözünün önünde. Mutfakta görmüyor, çekmecelere bakıyor. Yani böyle bir şey yok. Ne olduğunu biliyor. 12 yaşında oğlum bu arada.
Evet.
<laughs> Küçük de değil. Oğlum bakıyorsun görmüyor musun diyorum. Yok, görmüyorum diyor.
Kapattım da kapanmıyor.
Ergenlikten kaynaklanıyor olabilir mi?
Muhtemelen. Tabii başka etken ve faktörler de var.
Kapandı mı?
Zamanımız olmadı, uzun uzun anlatamayacağım.
Hı hı.
Yani burada tabii görsel dikkat altısı doldurulacak çok kapsamlı bir konu.
Işığın sönmesi falan sanmıyor.
O esnada hani zihnini meşgul eden başka bir olay, başka bir durum varsa bakar kör dediğimiz bir olay var ve bilinçaltına ben göremeyeceğim, ben bulamayacağım derse de gerçekten gözünün önündeki şeyi de cismi de bulamaz insan. Yani evet, rica ederim.
Esasında sözünüzü kestim pardon <laughs> ama hepimizin yaşadığı bir şeydir.
<laughs> Buyurun.
Hani annelerimiz, babalarımız şunu getirir misin ya da şunu alır mısın dediğimizde bakarsınız, bakarsınız, ararsınız, ararsınız onu göremezsiniz.
Evet. Evet. Tuzlu ararsanız gözünüzün önündedir aslında.
Hele baba istediyse biraz da otoriterse var ya, kalbiniz küt küt
Evet.
Evet.
küt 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 bulamayacağım korkusuyla gider, bulamazsınız. Azarı da işitir, geri dönersiniz. <laughs> Aynen öyle. Bitti mi objemiz?
Evet. Objemizi bitirdik.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Şöyle size göstereyim.
İzleyicilerimize doğru gösterelim ne olur.
Evet. Şöyle çevirelim.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Orhan Gazi'den bir izleyicimiz ulaştı. Biz duygusal zekaya geçemeyeceğiz galiba bugün, seyircilerimiz var.
Mutlaka geçmeniz önemli bir konu.
Geçmeliyiz.
<laughs> Evet.
Peki Orhan Eli pardon. Orhan Eli. Orhan Eli merhaba.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Abla benim bir kızım var oradaki uzman galiba çocuk işleriyle uğraşıyormuş. Doktor sanıyor ama sonra doktor değil dediler ama söz konusu değil.
Doktor değil.
O bir torunum var, onunla ilgili bir şeyler soracaktım ablam.
Hı hı. Kaç yaşında kızınız? Tamam ablacığım, kaç yaşında kızınız?
Şu anda 7 yaşında.
7 yaşında. Hadi bakalım Hakan Bey sizi dinliyor. Buyurun. Alo.
Mehmet Bey.
Buyur efendim.
Sizi dinliyoruz. Buyurun efendim.
Hı hı.
Hakan Bey merhaba.
Merhabalar Mehmet Bey, buyurun.
Olay Televizyon'a da çok teşekkür ederim. Sizin gibi bir bilgili ve bizi aydınlatacağınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Ben Orhaneli Baloğlu köyünden arıyorum.
Buyurun efendim.
Hı, buyurun.
Efendim benim 7 yaşında bir torunum var.
Hı hı.
İlk doğuştan bir sarılık geçirdi. Daha sonra düzeldi. Daha sonra kan yetmezliğinden falan biraz problemliydi. Fakat bir yıl önce anaokuluna gitti. Çok uyanık bir şey. Fakat bugün şu anda yarım sayfayı okutuyorsun. 2 dakika sonra okuduğu yeri unutuyor.
Aa, Ali Bey'in oğlu gibi. <laughs>
Öğretmenimiz de çok iyi. Allah razı olsun. Sizlerden iyi olmasın. Yani o kadar ilgileniyor, ilgilendi. Öğretmene dahi böyle çok uyanık. O bile bir sayfa yazarsa o yarım sayfa yazıyor. Yani öğretmene dermiş benim sen babam mısın annem misin? Yani böyle bir halleri var yani çocuğun.
Evet.
Çok da uyanık. Yani bir türlü ilerleme kaydedemedik okuyup yazmasında. O birileri onun emsalları hem okuyor hem yazıyor.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz. Cevabınız geliyor.
Şimdi dikkat eksikliğinin temelinde tabii geç okuyorsa, geç yazabiliyorsa, yazma ve okuma işleminde dikkat eksikliği varsa sorun vardır. Yani ifade etmiştim matematiksel işlemlerde dahil.
Hı hı.
Tabii bu bir hekime başvurup devamında gerçekten böyle bir sorun var mı? Mehmet Bey, onu ilk etapta öğrenelim. Onun dışında dediğim gibi okula daha yeni başladığı için bazen biz şunu istiyoruz. Daha çok kıyaslama yapıyoruz. Bak komşunun çocuğu okuma yazmayı öğrendi, daha bizimki okumaya geçmedi gibi. Bazen hani işi abartabiliyoruz. Bu konuda öğretmeniyle, okuluyla görüşüp durumu net analiz ettikten sonra bir çözüm üretilebilir. Yani bu arada da tebrik ediyorum. Yani daha birinci sınıfta Mehmet Bey ilgileniyor, ilgili, eğitime ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Bu noktada okulla görüşüp ilk etapta birinci sınıf olduğu için okulu özellikle sınıf öğretmeniyle olayı çözerse daha doğru olur, daha mantıklı olur.
Evet.
Yani başka nedenler de olabilir. Şu an çocuğu görmediğimiz, tanımadığımız için net bir şey söylememiz de doğru değil.
Bir de Orhaneli'den arıyor.
Evet.
Orhaneli bizim şehrimizin biraz dağ yöresi geri kalmış diye düşünülen ama yapılan yatırımlarla şimdi harekete geçirilen bir bölge.
Evet. Ah, evet. Hı hı.
Özellikle okul öğretmeniyle irtibata geçirip müdürle siz orada seminer verebilirsiniz.
Tabii. Tabii ki. Hı hı.
Ücret karşılığı olmadığını söyleyelim, kefilim ben.
Evet.
Para isterse bana gönderin.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Parasız göndereceğiz. Öyle para falan almıyor <laughs> seminerlerden.
Teşekkür ederim. Evet.
Ama ola ki hani belli olmaz, insan evladı. Ne olur ne olmaz.
Evet.
Para isterim derseniz ben varım, bak ona göre <laughs> demeyin.
<laughs> Tamam, tabii.
Yani orada Orhaneli'de vermiş miydiniz orada?
Tabii eğitim takvimimiz uygun olduğu takdirde tabii her zaman her yere Türkiye'nin dört bir noktasında seminer veriyoruz okullara, öğretmenlere, öğrencilere.
Tabii tabii canım, yani onların hani şu gün gelin demeyince. Hı hı.
Tabii eğer eğitim takvimimiz uygunsa mutlaka gider. Özellikle o bölgelerde velilere, öğrencilere seminer veririz.
Tamam, çok da sevinirim onlar adına.
Hı?
Ve geliyoruz duygusal zekaya.
Evet.
Onu bugün konuşamazsak siz bana küsüp gideceksiniz.
Evet.
Bütün duygularınız alt üst olacak.
Ya aslında <laughs> çok teşekkür ederim.
Hadi duygusal zeka nedir? Sustum, sizi dinliyorum.
Evet. Şimdi IQ ve EQ var. IQ dediğimiz olay zihinsel performans.
Hı hı.